Şimdi hepimizin aklında bir şey var. Çıkıp dağa taşa gidip orada kamp yapmak. Kampa gittiğimiz zaman, doğaya çıktığımız zaman yemeğimizi nasıl yapacağız? Evet, bugünkü konumuz kamp mutfağı. Kamp mutfağı gerçekten çok çok önemli bir husus. Çünkü alacağınız ürünlerin küçük ve taşınabilir olması gerekiyor. Öncelikle çaydandan başlıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi Nurgaz'ın, hatta üstünde gördüğünüz burada amblemi de var. Nurgaz'ın ürettiği şöyle mini, hafif, ergonomik bir çaydanlık. Bunu biraz sonra detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Yemek konusuna gelirsek yine Nurgaz'ın mini kamp ve dağcılık için tasarlanmış, yani çantanızda yer kaplamayacak kadar küçük tencere takımı var. Bu tencere takımını biraz sonra detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Zaten ikisini şöyle yan yana koyduğunuz zaman çantanın altında çok küçük bir kısmını kapsayacaktır. Şimdi gelin detaylı bir şekilde şunları inceleyelim. Şöyle gördüğünüz gibi ürünümüz bu. Ee, böyle büyük göründüğüne bakmayın. Ee, mini bir çaydanlık ve e, inanılmaz derecede kullanışlı. Şöyle gördüğünüz gibi her açıdan e, göstermeye çalışayım size. E, şu üstündeki silikon tutma yeri ateşe koyduğunuz zaman aşırı ısındığı için tutmanızı daha kolaylaştıracaktır. E, bu silikon e, yanmaya ve ısıya karşı dayanıklı bir silikon. O yüzden çay yaptığınız zaman korkmanıza gerek yok. E, ayrıca şöyle bir mini güzel kapağı var. Yaklaşık olarak bir nokta dört litrelik bir su hacmi var ve bu inanın bana dört beş kişi bile rahatlıkla çay servisi, kahve servisi yapabileceğiniz demek. Şimdi diyeceksiniz ki şu kapağını kapattık, bu kadar büyük şeyi nereye saklayacağız? Şimdi bunu, e, bunun içine çayınızı, yağınızı, bezinizi kapağını kapattıktan sonra hem bir koruma kabı olarak da kullanabilirsiniz. Çünkü basınç gelmeyeceği için patlamayacaktır, patlamayı önleyecektir. O yüzden benim tercihim bu. Şimdi gelin bir diğer takım olan Nurgaz tava tencere takımı. Şöyle gördüğünüz gibi takımımız bu. Öncelikle şöyle bir adet kapağı açılıyor. Bunun içerisinde toplam iki tane tencere, bir tava bulunmakta. Tava en alt kısmında şöyle gördüğünüz gibi tavamız şöyle. Gerçekten mini güzel bir tava. Yani içine üç kişilik yumurta kızartabilir ya da kızartma yapabilirsiniz. İçinde balık da kızartabilirsiniz. Büyükçe bir et parçası da koyup güzelce pişirebilirsiniz. Ekmek de yapabilirsiniz. Şöyle gördüğünüz gibi kapağı hem tencere oluyor hem tavaya oluyor. İkisini aynı anda kullanabilirsiniz. Kullanışlı bir ürün.
Güzel bir tava. Şimdi bunu bir köşeye bırakıp ikinci tenceremizi inceleyelim hemen. Evet. Şöyle bir mini tenceremiz de var içerisinde. Şu mini tencerenin içerisinde bazı pratik ürünler koymuşlar. Şöyle ki bir tane e, içini temizleyebilmeniz için e, sünger koymuşlar. Şöyle gördüğünüz gibi bir adet içerisinden bambudan yapılmış antibakteriyel bir kaşık çıkıyor. Bundan e, yaptığınız yemekleri karıştırabilirsiniz. Şöyle gördüğünüz gibi bir adet e, kepçe çıkıyor. Bu çorba falan sulu yemekleri yaptığınız zaman e, içinden çıkartıp tabaklara e, servis etmek için kullanabilirsiniz. Şunu da bir köşeye bırakıyorum. Şöyle üç adet e, mini tabak çıkıyor içerisinden. Çok kullanışlı. E, çorba, sulu yemek ve herhangi bir yemek yaptığınız zaman bunları arkadaşlarınıza paylaşabilirsiniz. Mini tavamız bu şekildeydi. Bunun içinde çok güzel bir çorba yapılır, noodle yapılır ya da küçük bir makarna yapılır tek kişilik. E, asıl büyük tenceremiz de şurada arkadaşlar. Şu gerçekten büyük bir tencere. İçerisinde makarna yapabilirsiniz, çorba yapabilirsiniz. Yani aklınıza gelebilecek birçok yemeği içinde rahatlıkla pişirebilirsiniz. Et de haşlayabilirsiniz. Kullanışlı bir ürün. Şöyle gördüğünüz gibi şöyle üstüne koyarak rahatlıkla yemeğinizi pişirebilirsiniz. Takımını alırken dikkat etmeniz gereken şeyler hafif taşınabilir olması çok çok önemli. O yüzden Nurgaz'ın bu yemek takımı beni fazlasıyla karşılıyor. Beni, benimle birlikte iki üç kişilikte yemek yapabilir. Bunları servis edebilirim. Bu videomda bu kadardı arkadaşlar. Verebildiğim bilgiler de bunlar. Daha detaylı videolarda ileride çekeceğim. Şimdilik bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Evet, şimdi çaydanlığımız suyu kaynattı gördüğünüz gibi. Çok kısa sürede kaynadı yani ama yanlarında şöyle iz çıkabilir. Bu normal yani, bunun önüne geçemeyiz. Buna yapacak hiçbir şey yok. Bu şekilde yıkayıp yine aynı şekilde koruma altına alacağız.